Herkese merhabalar. Günaydın mı demek lazım, iyi geceler mi bilmiyorum. Çünkü saat sabaha karşı 3'ü 10 geçiyor. Böyle bir drive vlog diye hani İngilizcesi anlatılan sürüşlü video bloku tarzında da bir yayın yapmak istedim. Aslında bu yayını evvelki yıllarda yapmıştım. Kanal daha popüler olmadığı zamanlarda belki bilenler vardır. Onları da izleyebilirsiniz. Yurt dışından seyahatler vesaire falan da var aslında orada. Camımız yalnız birazcık lekeli gözüküyor şu anda. Özellikle de ışığın da etkisiyle. Çok da yapacak bir şey yok o hususta. Ama şu anda İstanbul'un Çengelköy, hatta biraz yıkayalım bakalım. Belki biraz temizlemiş oluruz ama yok, çok da fazla bir etkisi olmayacak herhalde. Şöyle yapmaya çalışsak bakalım bir dakika. İstanbul Üsküdar ilçesi Çengelköy semtinden yola çıktık. Evet, yine park yasağı olan birçok yerde park etmiş araba görüyoruz. İstanbul'un maalesef kadim özelliği park yasağı kurallarına hiç kimsenin uymaması. Bilenler bilir. Ben bunu kayıt dışı ekonominin varlığının en temel nedenlerden bir tanesi olduğunu görüyorum. Tekrar söyleyeyim, ilginç gelecek ama önce şu şeyi bir düzeltelim. Hazır arkamız ve önümüz boşken belki birazcık daha şöyle temiz bir, yok çok da temiz olmuyor ama yapacak bir şey yok artık. Şöyle ki anlatalım. Yani park yeri, değil mi? Mesela çarpı işareti var işte veya düz çizgi var. Kısa süreli park da yasak bir tanesinde, diğerinde kısa süreli serbest herhalde. Hani duraklamak da yasak bir tanesinde. Bu işaretler sıklıkla var farklı yerlerde. Ama özellikle Boğaz kenarında, tabii insan anlıyorum, insanların hafta sonu Boğaz kenarında işte temiz hava alma, belki birazcık denizden faydalanma gibi şeyleri oluyor. İhtiyaçları oluyor ailecek veya kişisel olarak, fark etmez. Doğru, güzel. Ama ve lakin şöyle bir sorun var. İşte mesela burada da şimdi bir tane park yasağı var sağda, görüyorsunuz. İleride de yine bir tane daha görebiliriz belki. Ama işte bu park yasakları dinlenmiyor. Hani ve özellikle Boğaz kenarında hafta sonları buna çok ses de çıkartılmıyor. Yani en azından polis tarafından uygulanmıyor bu yasaklar. Arabalar çekilmiyor.
Bakın burada da çarpı işareti var ki burası aslında çok önemli. Şimdi burada mesela mobil EDS'de denetim de yapılmaktadır diyor. Burası bu saatte böyle boş gözüktüğüne bakmayın. Şu an Beylerbeyi'ndeyiz. Boğaz Köprüsü'ne çıkış yolu. Sabah saatlerinde genelde burası, yani iş günlerinde hafta içi kilit oluyor. Hatta şuradan sol şeritten başlar trafik. Şu anda içinde bulunduğumuz şeritten başlar ve köprüye kadar adım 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 gidilir. Cuma günleri bir tık daha hafif oluyor. Cuma günleri belki biraz daha geç yerden başlıyor. Şuradan daha ileriden başlıyor ama öncesinde Beylerbeyi çok geriden başlıyor. Hatta Çengelköy'e kadar şişiyor o trafik. Ve yine de işte bu çarpı işareti veya işte park yasağı işareti duraklamalı dahil. Yani bunlara uyan olmayabiliyor. Hatta işte bu bayağı hatta trafiği de felç ettiği için o zaman işte ancak belki son yıllarda bir Üsküdar ilçe zabıtası bununla ilgileniyor. Trafik zabıtası. Arada polis de oluyor. İşte o arabaların sahiplerini bulup çektirmeye, çekmeye falan çalışıyorlar ama yani işte bu aslında kuralın uygulanmamasından gelen bir şey. Hafta sonları zaten bu köprü trafiği olmadığı zaman zaten uygulanmıyor kural. İsteyen istediği zaman park edebiliyor. Hafta içi de sadece işte bu köprüye yakın kısımlarda, yani onun dışında yine Boğaz kenarında uygulanmıyor. Şimdi burada sıkıntı şu zaten işte hani niye bu kayıt dışı ekonominin en temel belirleyicisi diyorum. Çünkü ya bu aslında hani şey değil, trafik değil. Çünkü insan ilk bakışta diyebilir ki ne alakası var ya trafik kurallarına uygulanmasıyla kayıt dışı ekonominin. Şu alakası var. Olay sadece trafik kuralı uygulanması meselesi değil. Olay aynı zamanda ne meselesi biliyor musunuz? Olay aynı zamanda bir kuralın, herhangi bir kuralın uygulanıp uygulanmama meselesi. Burada şu anda fark ettim. Biraz buhar yaptı arabamız. Çünkü İstanbul çok rutubetli bir şehir maalesef. Hepimiz biliyoruz. O yüzden o buharı çözeceğiz. Boğaz Köprüsü'ne de girdik bu arada, birinci köprüye. Veya işte şu anki adıyla 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne. Eski adıyla Boğaziçi Köprüsü. Veya halk arasındaki adıyla birinci köprü. Neyse şunu demeye çalışıyorum. Niçin alakası var? Çünkü kuralların uygulanıp uygulanmaması anlamına geliyor bu. Yani şimdi, çünkü kurallar farklı farklı yönde olabilir değil mi? İşte vergiyle ilgili kurallar olabilir. Ne bileyim ben, çeşitli düzenlemeler yapılır. Firmaların kuruluşu, işte çalıştırdığı işçi, çocuk işçi çalıştırmama mesela veya belli çevresel kurallara uyma uymama vesaire gibi. Şimdi öyle bir şey ki yani siz işte dediğim trafik kurallarına şöyle bir aslında şey yaratıyorsunuz. Anlayış yaratıyorsunuz halkın arasında. Yani kurallar bazen uygulanıyor, bazen uygulanmıyor. Keyfine göre otoritenin.
Yani, hatta çoğu insan uygulamıyorsa ki hafta sonları işte Boğaz'da çoğu insan uygulamıyor trafik park yasağını. Ama çoğu insan uygulamıyorsa zaten uygulanmıyor demektir. Bak o karşımdaki uygulamıyor, ben niye uygulayayım? Bak o adam park etmiş, ben niye park edeyim? Şimdi bu mantığa sahip olunca zaten yani öyle kurallar rastsal bir şekilde uygulanırsa, yani rastlalı İngilizce random kelimesinin karşılığı olarak kullanıyorum. O zaman yani uygulansa da olur, uygulanmasa da olur anlamı çıkıyor. O anlamdan yola çıkarak da diyorsunuz ki tamam o zaman yani zaten gidip park ediyorsunuz orada. İşte eğer şeyse de zaten hani kayıt dışı aktiviteyle iltisaklı hale geliyorsunuz. Yani işte kayıt dışı olmanın tek boyutu yok tabii ki. Yani kayıt dışı oldum demiyorsunuz tabii ki de işte ne bileyim ben verginizi ödemiyorsunuz. Vergi kaçırıyorsunuz. İşte ne bileyim ben asgari ücretin altında çalışan belki tutuyorsunuz. Bir şeyleri saklıyorsunuz. İşte maaşı asgari ücretten gösteriyorsunuz. Halbuki elden daha fazla veriyorsunuz. Şudur budur neyse bir sürü şey yapıyorsunuz işte yani. Ama hani vergi kaçırmak için bin bir şeyden su getiriyorsunuz falan. Yani aklınıza gelebilecek envai çeşit şey. Çünkü bak ben yapmıyorum ama karşımdaki yapıyor. Yan esnaf yapıyor yanımda oturan. Ben de yaparım o zaman. O yüzden işte zaten hani kuralların uygulanması, o trafik orada bir sembol aslında trafikte hani park etme meselesi. İyi düşünüyorum, bilmiyorum. Benim hani ki zaten şeyde de bunu görüyoruz yani güven, kurumlara güven kayıt dışılıkta oldukça önemli. Ya çok isterdim açıkçası daha temiz bir camla yolculuğu yapalım ama yani belki de burada izlemekten ziyade dinleyen olabilir. Bakın kurallara uymayan bir arkadaşımız daha yanımızdan geçti. Şimdi normalde burada bilmiyorum, herhalde bu cezada yazılabilir çünkü burada EDS var ama tabii kameralar ne kadar şey bilmiyorum. Yanımızdan geçen araç. Ben yani şu anda 77 ile gidiyorum. Hız sınırı 80 arabalara. Yani 120 ile falan geçti yanımızdan. Herhalde eğer o EDS kameraları çalışıyorsa ceza yemesi lazım. Çalışmıyorsa da kötü. İşte o zaman da bak yanımdan bastı gitti, ben niye gitmiyorum hissi uyandırıyor. İşte İstanbul'un iş kalbi Mecidiyeköy'den geçiyoruz. Zamanı yani şimdi sağlı solu biri sağdan geçti, bir de sağlayarak geçti. Bakın 34 RR 059 plakalı araba. Ben Tekirdağ tarafına doğru gidiyorum. Hemen gideceğim. Bir aile büyüğünü alacağım. Buraya hastaneye getireceğim. O amaçla yapıyorum bunu. Ayrıntısına girmeyeyim şimdi, çok da önemli de değil zaten.
Hastanede işi olan bir aile büyüğünü yardım amacıyla, aile büyüğüne yardım amacıyla gidiyorum. Onu alıp buradaki hastaneye getirmek için sabah 8'de burada olmamız lazım. O yüzden gece 3 gibi yola çıktık. İstanbul gece güzel tabii. Yani aslında gündüz de güzel de trafik açısından söyledim. Yani hiç kimse hız sınırına uymuyor. Enteresan. Bu kameralar çalışmıyor herhalde. Çünkü eskiden böyle değildi, bilmiyorum. Ya da bu aralara ceza kesilecek yani. Bir bakış açısı da bu olabilir. Çünkü ya benim bildiğim burada kameralar çalışırdı. Neyse, bilemiyorum tabii. Bu kadar arabanın birden uymaması enteresan geldi. Motosikletli bir arkadaşımız da hız sınırına uymadan geçtiler. O da enteresan. Neyse, bayağı bir yol aldık galiba. Yayını başlatalı 11,5 dakika olmuş. Yaklaşık. İstanbul'un yine temel olarak büyük ölçüde bitirmiş olacağız herhalde. 20 dakikaya yaklaşırsa. Şu anda Haliç Köprüsü'ne gireceğiz birazdan.
Evet, şu anda Haliç Köprüsü'ne giriyoruz. Bir nevi eski İstanbul tarafına doğru geçeceğiz. Gerçi surların dışına geçiyoruz her halükarda ama. Esasen bu birinci köprüye giden yollar, yani otoyollar vesaire çok mantıklı bir planlamayla yapılmış. Yani tam surların dışına dan geçecek şekilde, teğet geçecek şekilde neredeyse. Çünkü surlar tam solumuzda kalacak malum, biliyorsunuzdur. İstanbul'da yaşayanlar biliyordur en azından. Tabii artık şehrin göbeği olmuş yani sur dışı var. Eski haliyle İstanbul tabii sur içi dediğimiz yer ama eski İstanbul. Evet, şimdi bu Fatih Sapağı'ndan geçiyoruz. Edirne Kapı. Vatan Caddesi'ne bağlanıyoruz. Yani onun devamına diyelim daha doğrusu. Buradan işte ikinci köprü yoluna veya TEM'e bağlanıp oradan işte Hadımköy, önce Mahmut Bey, Hadımköy, Büyükçekmece, Kumburgaz, Silivri, Kınalı diye gidip Kınalı'dan Tekirdağ'a çıkıp, Tekirdağ yoluna çıkıp daha doğrusu pardon, Marmara Ereğlisi vesaire diye gideceğiz. Yol bu şekilde olacak. Bu işte Vatan Caddesi'nin devamı aslında. Vatan Caddesi'ni ikinci köprüye bağlayan yol. Şu anda oradayız. Burada da hız sınırı var 80. Ama ne tesadüftür ki burada da uyulmuyor hız sınırına. Evet, dediğim gibi daha temiz bir ekranla, yani daha temiz bir arabamızın ön camı olsaydı <laughs> daha temiz bir ekranla bu vlogu yapmak isterdim ama yani yine de çok belki kötü olmamıştır. Bakalım bilgisayara konduğu zaman göreceğiz. Yani makul olduğunu düşündüğüm birkaç bir şeyle konuştuğumuzu düşünüyorum. Burada keseyim isterseniz. Eğer sıkılmadan, bunalmadan da buraya kadar dinlediyseniz veya izlediyseniz çok teşekkür ederim. İyi günler.